Merhaba arkadaşım, dersime hoş geldin. Nuh'un gemisinin yelkenleri benzerlik ve eşlik rüzgarıyla doldu. Durur mu? Durmaz. İspatlara ne yapıyoruz? <laughs> Devam ediyoruz değil mi? Bugün seninle birlikte bak Pisagor'u konuştuk. Arkasından Öklit'i konuştuk. İşte en önemlileri, en kıymetlileri. Şimdi diyorum ya temel benzerlik teoremi. Temel benzerlik teoremi. Benzerlik teoremi. Evet. Şimdi temel benzerlik teoremi artı işte kelebek teoremi, Thales 1, Thales 2 dediğimiz. Bakın bağıntılar var. İsimlerini aslında hatırlıyorsun. Belki de birçok arkadaşımız ya evet hocamız da bahsetmişti. Mesela bu temel benzerlik temel orantı teoremi diye de geçer. Ve bu teorem aynen şöyle yazılır. Yani Türkçesini yazayım. Ne demiş bu temel benzerlik, temel orantı teoremi? Bir üçgenin iki kenarını kesen, ve üçüncü kenara paralel olan bir doğru üçgenin kenarları üzerinde orantılı parçalar ayırır. O kadar kıymetli ki. Belki Türkçe yazınca biraz canın sıkıldı. Hocam şekli çiz. Evet, şimdi söylediğim şeyi şekle döküyorum. Diyor ki kardeşim herhangi bir üçgen. Tamam aldık. Herhangi bir üçgeni aldık. Tamam. Evet. Şimdi bir tane de doğru al. Bu doğru üçgenin iki kenarını kessin. İşte kestirdik kardeşim. İşte bu ABC üçgenimiz olsun. Tamam. Bakın orada yazdıklarımı şimdi geometriye döküyorum. A, B, C, D, E olsun. Kesmesi yetmiyor ve üçüncü kenara da paralel olacak. Bu paralellik önemli. Yani ne diyorum? DE paraleldir kime? BC. Diyoruz ya en önemli bu paralellik. Çünkü paralellik olmazsa ortada ne olmaz? Benzerlik olmaz. Benzerlik olmazsa bizim burası çöker arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada da ne olsun? MN, burası da KP olsun. Şöyle.
Şimdi bize söylenen şey şuydu. Kardeşim bir üçgenin iki kenarını kesen ve üçüncü kenara paralel olan doğru üçgenin kenarları üzerinde orantılı parçalar ayırır. O zaman M, N, K, P arasında bir orantı arayacağız. Orantı. Peki. Şimdi bunu nereden yapabilirim? Ya diyorum, madem bu paralellik var, ben buraya alfa dersem burası da alfa olur mu? Olur hocam, yöndeş açı. Peki buraya teta dersem burası da teta olur mu? Elbette olur, yöndeş açı. Buraya da beta. O zaman şimdi yukarıdaki üçgene bakıyorum. Açılar alfa, teta, beta. Evet. Büyük üçgene bak, o da alfa, teta, beta. Yani o zaman ben şunu diyebilir miyim? ADE üçgeni, bak ADE üçgeni benzerdir ABC üçgeni. Tamam. Peki bu benzerliğe göre şimdi küçük üçgenin teta'nın karşısında kim var? M var. Bak, teta'nın karşısında onu da göre çizeyim. Hatta rengini şöyle değiştireyim. Daha rahat gör. Bak, teta'nın karşısında M var. Büyük üçgende teta'nın karşısında kim var? Şöyle de görüyor musun? M artı N eşittir. Küçükte alfanın karşısında kim var? K var. Evet, alfanın karşısında büyükte kim var? K artı P. Hatta bunu şöyle çizmeye kalktığımda görsellik olsun. Diyor ki M'nin, görüyor musun? M artı N'ye oranı şu. Evet, eşittir K'nın K artı P'ye oranı. Doğru mu? Doğru. Ama hocam siz bize MNKP arasında dediniz. Tamam, devam edelim. Diyorum ki ya bu eşitlikte ters çevirelim her tarafı. Şu olur mu? M artı N bölü M eşittir K artı P bölü K. Tamam. Peki biz şimdi bu M artı N bölü M'yi M bölü M artı N bölü M eşittir K bölü K artı P bölü K diye yazabilir miyiz? Evet. Bu arkadaşımız 1, bu arkadaşımız da 1 mi? Evet. Bunlar birbirini götürür mü? Evet. Ne kaldı şimdi geriye? N'nin M'ye oranı, N'nin M'ye oranı, P'nin K'ya oranı. Zaten bize temel benzerlik teoremi ne diyordu? Bir üçgen iki kenarını kesen, üçüncü kenara paralel olan doğru üçgenin kenarları üzerinde orantılı parçalar ayırır. Bak ne diyor? N'nin M'ye oranı kardeşim P'nin K'ya oranı eşittir. Bu bir orantıysa ki orantı, orantıda içler dışlar yer değiştirebilir. Yani sen aynı bağıntıda bakın şimdi K ile N'yi yer değiştir şunları. K'nın M'ye oranı P'nin N'ye oranı eşit olur. Bak K'nın M'ye oranı P'nin N'ye oranı eşittir. P ile M'yi yer değiştirirsen bir o bağıntı daha çıkar. N'nin P'ye oranı N'nin P'ye oranı M'nin K'ya oranı. İşte temel orantı teoremi ya da temel benzerlik teoremi dediğimiz teorem bu.
Burada farklı bir şey kullandık mı? Hayır. Neyi kullandık? Açı, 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 benzerlik. Be güzel kardeşim, sen bunu biliyor musun? Biliyorsun. O zaman niye ezberleyeceğiz değil mi? Nuh Hoca'ya takıl, hayatını yaşa. Ezber mezber yok. Matematikte, geometride ezberleyeceğin, samimiyetimle söylüyorum, hiçbir bilgi yok. Eğer size bir matematik hocası bunları ezberleyeceksiniz diyorsa onun kendisi matematiği anlamaz. Matematiğin ruhunu anlayamamış, içine girememiş, içinde hissedememiş, o güzelliklerin hiçbirini görememiş. Ve seni de bu güzelliklerden mahrum ediyor. Hayır, biz mahrum olmayacağız. Biz Nuh Hoca ile birlikte ne kadar matematikte görülmesi gereken, geometride görülmesi gereken güzellikler varsa onları göreceğiz. Evet, bu da anlaşıldı zannedersem. Ne diyoruz burada? Temel benzerlik teoremi. Lütfen bunu da iyi öğren. Çünkü daha arkası var. Şimdi biraz sonra yine bir Yunan matematikçiye geçiyoruz. Thales teoremleri. Thales 1, Thales 2 teoremleri. Ki adı, bir diğer adı, namı diğer kelebek teoremi değil. Çok kullandığımız bir teorem. Evet, o ders videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.